Genç bir arkadaşımız da yeni bir iş yeri açıyor Kars halkına hizmet etmek için. Bu iş yerini açan arkadaşımız, bizi buraya davet eden Muhammed kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık abi, teşekkür ederim.
Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla başladığımız iş yeri açılımlarına da devam ediyoruz. Rabbim her zaman bol kazanç nasip eylesin, bereketli kazançlar nasip eylesin.
Sağ olun, işiniz rast gelsin abi.
Tabii ki bu iş yerlerini açarken biz devamlılığını esas alıyoruz. İnşallah uzun süre burada Muhammed kardeşimiz halkımıza hizmet verecek.
İnşallah.
Ee, doğru ticareti yapmak önemli burada. Sonuçta kardeşimiz el mesleğinden, elinden, alın teriyle kazanacak. Bu iş yerinin uzun süre devam edeceğini düşünüyorum. Bundan sonra iş yeri açacak arkadaşlara da her zaman işin ehli olması gerekiyor. Yani açıp kapatmak yerine işin ehli olan üstad işini devam ettirendir. Burada başarılarınızın devamını diliyorum. Ya Allah, ya Bismillah.
Allah hayırlı etsin.
Allah Gördüğünüz gibi esnaf sanatkarlarımız gençleşmeye devam ediyor. Muhammed kardeşimiz de bu işin çıraklığından gelmiş. Yıllarca erkek kuaför olarak çalışmış.
Açılışımıza gelen abilerimizden Allah razı olsun. Hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Emeği geçenlere e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Herkesten Allah razı olsun.
Muhammed Bey'in bir de müjdesi var. Öğrencilere şu anda indirimli fiyattan başlıyor.
Şehit ailelerine de ücretsiz.
Şehit ailelerine de ücretsiz indirimimiz vardır.
Böyle bir kampanya da yapıyoruz. Bakın esnafımızın duyarlılığını gördünüz mü Bedri Bey? Şehit, şehit aileleri ücretsiz, öğrencilere de şu anda yüzde elli indirim, yarı yarıya.
Emeklilere de yüzde
Emeklilere de yüzde elli indirim. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Ha, adresimiz neresi?
E, Digor durağının hemen karşısı zaten abi.
Faik Bey Caddesi, İstanbul Kır Pidesi'nin karşısı ikinci kat. Doğru mu?
Doğrudur abi ben.
Genç kardeşimize teşekkür ediyoruz bu ince düşüncesinden dolayı.
Sağ olun abi.
Esnaf sanatkarlar her zaman devletin yanında olduğunu gösterdi.
Teşekkür ederiz.
Bakın şehit ailelerine ücretsiz, öğrencilere yüzde elli indirim, emeklilere yüzde elli indirim. Yani esnaf sanatkarlar bu memleketin bel kemiği. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun abim ben.